Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Heroes Generals oynuyoruz. 2 saattir şu programla uğraşıyorum. Action diye bir program var. Onunla uğraşıyorum. Action video çekme programını cidden size öneririm. Çok iyi yapmışlar ama cahil olduğum için hiçbir şey yapamadım. Evet, şöyle. Bir dakika. Tamam, güzel. 3, 2, 1. İnşallah güzel bir an istediğim yerdeyiz. Alo İsa.
Buradayım kanka.
Burada mısın? Tamam. <coughs> Bir de biz Skype üzerinden konuşmuyoruz. Discord üzerinden konuşuyoruz.
Enes.
Discord'da da size öneririm.
Enes o arabadan in.
Tamam.
Arabadan in.
İndim indim.
Hadi gel.
Lan yanlış silahla gelmişim ya.
Burada bir tane.
Diğer silah alacaktım. Neyse, bu da iyidir.
Gel şuradan bir tane araba alalım.
Boş ver ya. Zaten yakın.
Aynen. Dikkat Enes.
Hı.
Dikkatli olalım. Herifler roket atmasın.
Burada adam var diye gördüm daha demin. İnternetim kötüdür biraz, o yüzden özür dilerim. Hı.
Enes. İleride bak. Şuradan çıktım tamam mı? İleride bir tane demirliklerin orada bir tane adam var.
Tamam.
Görürsün onu. Çıkmış mı oradan? Ah be ya. Kanka üst katta bir tane adam var. Üst katta da adam var.
Gözükmüyor. Allah belanı, tek attı lan. Onda ne var öyle?
Elimdeki şey kanka efsane bir silah. Ben o silah kullandım.
Adam bana tek attı ya. Keşke şu...
Ben şu hani roketin olduğu yer var ya mekan.
Hı. Ha.
Oraya doğru yol açtım.
Kanka kendimi bir anda Forza sandım. Kürekle şeylere vuruyorum. Ağaçlara vuruyorum. İsa geliyor. Lan. O, orada adam yokmuş.
Ya oğlum ya. Neyse bir tane adam öldürdüm de.
Ne var?
Şu üstten vurdu beni ya. Adam yine o üste çıkmış. Ha, üst katta balkonda var ya. Balkonda adam var. O balkondaki adamı öldür.
Dur dur, onlara doğru bir roket.
Yoksa onunla çok uğraşırız. Ya.
Oha, heriflere roket attım, vermiyorlar mı?
Oğlum ya. Adam oradaki adamla çok uğraşacağız. O adam öldür. Amerika %50 kazanmış. İsa ne haber? Gel gel beraber gidelim gel.
Neredesin?
Lan bırak, bisikleti çaldı.
Tamam dur, bisiklet alıyorum gel.
Bindim bas. Adam orada, adam orada, rahat ol.
Elimdeki silah.
Sağ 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 sağ. Sağ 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 lan oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Gördün mü hareket?
<laughs> Adamsın. Lan sıkıyor adam ibne. Lan arkasında benim ya, bilerek mi yapıyorsun?
Vallahi bilerek yapmadım.
İbne.
Aa, beni de vurdu.
Helal etmeyeyim.
Lan o üst kattaymış.
Evet ben bok ye.
Beni bekle.
İbne.
Sana roket atacağım, sen bekle.
Seni ihbar ederim. Ve o adamı vuracağım onu.
Lan beni vuracak. Niye Enes'i vurmuyorsun?
Ha.
Enes. Senin olduğun gideceğim, roket alacağım, senin olduğun yere roket atacağım.
Bir bok yiyeceğim. Sana ban sokarım ha.
Teşekkürler. Oğlum bu roketler bir işe yaramıyor ki.
Lan koş, adamlar ele geçirecek. Roket diyor adam hala ya.
Mal bitti ki zaten. Ya aldık ya da almadık.
Pes etmek yok. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş, güzel. Yo ele geçirdik bak, gördün mü? Pes etmek yok. Pes etmek yok. Depoyu sağlam aldık. Lan bıçak mı attı? Oha adam bıçak attı bana. Saldırın, pes etmek yok. Dur lan bakayım. Pes etmek yok, saldır. Hücum. İsa. İsa.
İyi. Lan adamlar ele geçiriyor.
Ya oha ya.
Geri geçirdiler. Koş lan koş.
Ya bu kaybediyor. Bir kez daha kaybetsek.
Nerede oğlum ya? İbneler oraya saklanıyorlar. O kadar koşuyoruz koşuyoruz. Çok kötü bir oyun. Çok sinir kapıyorum bu oyunu. Çok.
Abi bu ara bunlar kamyonla vuruyor ha.
Harbi ya.
Bekle.
Bu el bitsin. Eli bitiriyorum.
Kamyondan.
Bölümü bitiriyorum.
Niye?
Lanet olsun. Bir daha Heroes çekmeyeceğim. Çok gıcık bir oyun ya. Kaybettim. Her neyse. Kendinize iyi bakın.
Çıkart mı?
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve bay bay.